Bugün sizlere Atatürk'ün en en sevdiği yemeklerinin tarifini veriyorum. Ciğer kızartma. Dün biliyorsunuz Atatürk'ün anma günüydü. Ben de saygı duruştaydım herkes gibi. Sabah kalktım, ciğer almaya gittim. Aldım getirdim. Öğlenden son oldu. Biraz ciğerlerimi suyu kaçmıştı ama ben yıkadım. Kasap abimiz yıkamayın dese bile. Yıkıyorum burada, kuruttum, unladım. Kızartılmış patatesimi ardından ısınmış yağda ciğerlerimi kızartıyorum. Kasap abimiz dediğine göre az kızartayım, hızlı pişen bir e, ciğer bu dedi. Ben de taze soğan kullandım. Aslında kırmızı soğan kullanıyormuş anne, annesi. Elde lavaş açarmış. Yani ben elimde e, hazır lavaş vardı. Burada bol baharat kullanıyormuş kitaba göre. Ama siz damak tadınıza göre kullanabilirsiniz. Burası gördüğünüz gibi detay detay e, göstermişim. Zeytinyağı hepsini e, şeyde karıştırıyorum hepsini aynı anda. Konuşamam. Görüyorsunuz hazır servise ediyorum burada. Burada yeşilliklerin üstüne limon sıkıyorum, sumak koyuyorum. Gördüğünüz gibi. Burada ekmeklerimi hazırlıyorum. Servise hazırlıyorum açıkçası. Herkes bayılarak yedi. Teşekkür bile etti. Ruhu şad olsun babamızın. Mekanı cennet olsun. Diyorum siz de yapın. Sizin de ruhu sizin evinizde de geçsin diyorum. Bye diyorum. Hoşça kalın.